bin dokuz yüz seksen dokuzda Medellin karteli tarihteki diğer tüm şirketlerden daha fazla nakde sahipti. Her hafta gelen küçük banknotlar halinde dört yüz yirmi milyon dolarları vardı. Ancak hiçbir kaçakçının çözemeyeceği bir sorunla karşılaştılar. Basit bir denklemle başladı. Her gün altmış milyon dolar nakit. yüz dolarlık banknotlarla altı yüz kilogram demekti. Ama tüm bu parayı depolamak, işler burada ilginçleşti. Bu nakit dağının başında Roberto Escobar vardı. Pablo'nun kardeşi ve baş muhasebecisi. Altın kuralı neydi? Nakit kraldır ama kralların şatolara ihtiyacı vardır. Böylece Escobar'lar yüzlerce ev satın aldı. Duvarları ve yerleri banknotlarla doldurdular. Ancak tüm bu önlemlere rağmen çok garip bir şey olmaya başladı. Para kaybolmaya başladı. Bu bir soygun değildi, polis de değildi. Kartele savaş açan şey doğanın kendisiydi. Fareler her gece milyonlarca doları kemiriyorlardı. Rutubet banknotlarla dolu odaları çürüttü. Bir ay içinde bazı bankaların bir yılda kaybettiğinden daha fazla para kaybettiler. Rakamlar şaşırtıcı. Her ay kırk iki milyon dolar fareler yüzünden kaybediliyor. otuz milyon dolar nem hasarı nedeniyle yok oluyor. Paul bile tüm servetiyle doğa ana ile savaşamazdı. Roberto'nun çözümü neydi? Dahice bir çözüm. Bu işi diğer işler gibi ele aldı ve zararları düşürmeyi göze aldı. Sonuç olarak yüzde onluk bir zarar kabul edilebilir hale geldi. Bu devasa parayı kazanmanın kaçınılmaz bir maliyeti oldu. Bankalar yardım etmedi. Sistemden resmi olarak ayda sadece üç yüz elli milyon dolar geçirebildiler. Geri kalanı ne mi oldu? Orada öylece durdu. Çürüyordu. Kolombiya'nın en zengin farelerini besliyordu. O kadar çok fazla para vardı ki ve iş o kadar devasa boyuta ulaşmıştı ki yönetilemeyecek kadar büyük ve başarılıydı. Onlar milyarları sayarken fareler yüz dolarlık banknotlardan yapılmış yataklarda uyuyorlardı. Durumun ironisi birçok kişinin gözünden kaçmamıştı. Dünyanın en güçlü suç imparatorluğu D E A ya da F B I tarafından değil, kemirgenler ve yağmur tarafından yenilgiye uğratılmıştı. Çıkarılacak ders çok açık. Bazı sorunlar para ile çözülemez. Sayamayacağınız kadar çok paranız olsa bile. Karteliyle Kolombiya'nın büyük bölümünü ele geçirmiş ve devasa servetler biriktiren Escobar, doğal faktörlerin kendisi için böyle bir sorun yaratabileceğini öngörmemişti. Paranın her şeyi çözüyor gibi göründüğü bir suç dünyasında bile bazı güçlerin kontrolden çıkabileceğini gösteriyor. Kartelin servetinden yararlananlar sadece fareler değildi. Medellin karteli, paralel bir ekonominin yaratılmasında önemli bir oyuncuydu. Halkın desteğini kazanmak için mahalleleri, okulları ve kamu altyapısını finanse eden Escobar'ın hediyelerinden genellikle Medellin sakinleri yararlanıyordu. Pablo Escobar ve karteli bir paradoksla karşı karşıyaydı. İmparatorlukları ne kadar büyürse kaynakları da o kadar kötüleşiyordu.
Farelerin yediği milyonlarca doların hikayesi, gücün beklenmedik sonuçlarının yanında yanlış yönetilen zenginliğin kırılganlığının da bir kanıtıdır. İzlediğiniz için teşekkürler.